Merhabalar, ben Sergen Yılmaz. Bugün while ve for döngülerini inceleyeceğiz. Önce while döngüsü nedir? Ondan başlayacağız. While döngüsünün amacı belirli bir koşul sağlandığı sürece aynı kod bloğunu tekrar tekrar çalıştırmaktadır. Yani koşul doğru olduğu sürece döngü sürekli çalışır ve döngü bloğundaki isimler defalarca yürütülür. Koşul yanlış olduğunda ise döngü sona eriyor ve program normal akışına devam ediyor. While döngüsü özellikle kaç kere çalışacağı önceden bilinmeyen işlemler için kullanılır. Döngünün tekrar sayısı koşula bağlı olarak belirlenir. Bu yapı kullanıcının belirli bir işlem yapmasını beklemek, veri işlemek, bir koşul sağlanana kadar sistemin belirli bir işlemi sürdürmesini sağlamak gibi durumlarda sıklıkla kullanılır. Bu döngüde yer alan koşul ifadesi döngünün her turunda değerlendirilir. Koşul baştan yanlışsa döngü bloğu hiç çalıştırmaz. Bu yönüyle de while döngüsü koşul önce kontrol ediliyor, daha sonra çalışır mantığına dayanıyor. E, döngü içindeki işlemlerin bir noktada koşulu false yapacak şekilde ilerlemesi önemlidir. Aksi takdirde koşul true kalırsa sonsuz döngüye giriyor ve program durmadan aynı işlemi tekrarlıyor aslında. E, bu durum program bu durum programın kilitlenmesine veya sistemin kaynakların tükenmesine yol açabilir. Bu nedenle while döngülerinde koşulun ne zaman sona ereceği çok dikkatli planlanmalıdır. Hemen aşağıda da ne işe yarar zaten yazıyordu. Koşula dayalı belirsiz sayıda tekrar yapılmak istendiğinde kullanılıyor. Giriş, doğrulama, bekleme, kullanıcı etkileşimi gibi durumlarda etkilidir. Neden kullanılacağını da koşul sağlandıkça devam ediyor. Döngü sayısı önceden bilinmiyorsa uygundur. Kodun okunabilirliği arttırıyor. Burada da while döngüsünün bir örneği var. Hemen örneğe geçelim. Bugün döngülerden while döngüsünden bahsedeceğim. While döngüsü de önce şuradaki while yazdıktan sonra önce koşul kontrol ediliyor. Bu koşul doğruysa döngü çalışıyor. Koşul zaten yanlışsa da döngü hiçbir şekilde çalışmıyor. Ne zaman kullanıldığından bahsedersek döngü sayısı belli değilse ve bir koşul sağlandığı sürece döngü çalışacaksa kullanılıyor. Sizlere bir tane de örnek vereyim. Void main parantez açıyoruz, kapatıyoruz. Int i1, int toplam 0 olsun. Evet, şimdi while döngüsünü açtık. Şöyle 10 diyelim. Bir parantez açıyoruz. Toplam burada artı verelim. Sıfırdan başlayacağı için. Artı eşittir olsun. İ.
Şöyle noktalı virgül. İ 2 artı olacak. 2 artı olması çalışmaz kod. Şu parantezin altına da yazdıracağımız toplamı olacak bu örneğin. Toplam tırnağı kapattık. Parantezle kapattık. Ve noktalı virgül yazdık. Çalıştır deyince 1 dahil 1'den 10'a kadar sayıların toplamını verecek. Yani 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5 6 diye diye 10'a kadar gidiyor. Örnek verelim. Örnek verecek olursak da mesela i'yi 5 desek, noktalı virgül yazalım. 5 artı 7 artı 6 artı 7 8 artı 9 diye devam edecek. Tam <laughs> söyleyemedim ama e, mesela buradan da şunu 0 yapalım. Ya da 1 yapalım, pardon, 0 değil. Şunu da 5 yapalım. O niye böyle tek tek gidiyor, ben onu anlamadım. Neyse. Gördüğünüz gibi 5 yapınca da 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı 5'ten 15 verdi. Şuradan mesela 5'ten fazla olsa, 6'yı versek yani, toplam 0 verecek. Çalışmayacak çünkü 5 dahil 5'in altında sayılar olması gerekiyor. While döngüsü de bu şekildedir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, şimdi de for döngüsü nedir onu inceleyeceğiz. For döngüsü Dart programlama dilinde belirli sayıda tekrarlanacak işlemleri gerçekleştirmek amacıyla kullanılan temel bir kontrol yapısıdır. Bu yapı programlamanın akışına önceden belirlenen sayıda tekrarlanacak işlemleri kısa, anlaşılır ve düzenli bir şekilde yazmamızı sağlar. For döngüsü genellikle bir sayaç kullanarak çalışır. Bu sayaç belirli bir başlangıç değerinden başlar. Her döngü turunda güncellenir ve belirtilen bir koşul doğru olduğu sürece döngü tekrar eder. Bu yapı döngünün kaç kez çalışacağını baştan bildiğimiz durumlarda en uygun çözümdür. Örneğin 10 kez çalışan bir işlem yapmak, bir dizinin tüm elemanlarına dolaşmak ya da belirli sayıda kullanıcı girişi kontrolü gibi durumlar için for döngüsü idealdir. Dart dilinde for döngüsünün söz dizimi 3 ana bölümden oluşur. Birincisi başlatma. Döngünün başında bir sayaç değişkeni tanımlanır ve başlangıç değeri verilir. Bu değişken genellikle tam sayı olur başlatma için. İkincisi koşul. Her döngü turunda kontrol edilen mantıksal bir ifadedir. Bu koşul doğru olduğu sürece döngü çalışmaya devam eder. Yanlış olduğunda ise döngü sona erer.
Artış azalışta da döngü değişkeninin her tekrar sonunda nasıl değişeceğini belirler. Genellikle sayaç her turda artırılır ancak ihtiyaca göre azaltılabilir veya farklı oranlarda da değiştirilebilir. For döngüsünün önemli avantajlarından biri sayaç değişkeni, koşul ve güncelleme işlemlerinin hepsinin aynı satırda toplanarak açık ve net bir kontrol mekanizması sunmasıdır. Böylece döngü mantığı kolayca takip edilebilir aslında. For döngüsü ile çalışırken dikkat edilmesi gereken bazı önemli noktalardan birisi ise koşulun bir noktada false olmasını sağlanmasıdır. Aksi halde döngü sonsuz bir şekilde çalışıyor ve bu durum programın durmasına veya sistemin kilitlenmesine neden olabilir. Ayrıca sayaç değişkeninin doğru şekilde başlatılması ve güncellenmesi döngünün beklenen şekilde çalışması açısından kritiktir. For döngüsü çoğu zaman liste veya dizi gibi koleksiyonların elemanlarının üzerinde işlem yapmak için kullanılır. Bu gibi durumlarda dizinin başlangıç ve bitiş indekslerini kullanarak her bir eleman sırayla erişilir. Hem böylece kod hem kısa hem de anlaşılabilir oluyor. Ne işe yaradığından yine bahsedersek kodun belirli sayıda tekrar etmesi gereken durumlardan çok kullanışlıdır. Sayı dizileri, liste işlemleri, sayaç uygulamaları gibi işlemlerde çok tercih edilir. Neden kullanılır gelince de belirli bir sayıda işlemi tekrar ettirmek için, sabit uzunluklarda dizileri veya listeleri dolaşmak için, sayma, toplama, karşılaştırma gibi aritmetik işlemleri yinelemek için, sayaçlı işlemler yürütmek, birden 100'e kadar, birden 10'a kadar, zaten örnekte de onu vereceğim. Kullanıcıdan alınan sınırları sayıdaki veriyi işlemek için. Örnekten önce de for ve while döngüsünü karşılaştıralım son olarak. Mesela karşılaştırmada yapısı olarak incelediğimde for döngüsü başlangıç, koşul ve artış aynı satırda oluyor. While döngüsünde de sadece koşul kontrolüyle çalışıyor. Kullanım durumunda for döngüsü kaç kere çalışacağı baştan belli ise kullanılır. While döngüsünde ise kaç kere çalışacağı belirsizse kullanılıyor. Okunulabilirliği daha kısa ve derli toplu for döngüsü için. While döngüsü için ise genellikle daha uzun ama esnek bir yapıda oluyor. Sayaç kullanımı: döngü içinde sayaç kullanımı standart oluyor for döngüsünde. While döngüsünde ise sayaç kullanımı şart değil. Sonsuz döngü riski for döngüsü için az çünkü artış kontrolü aynı yerde yazılıyor. While döngüsü için ise tam tersi fazla, koşul değişmezse döngü durmuyor. Esneklik açısından for döngüsü daha az esnek. While döngüsü ise tam tersi daha esnek ve koşula daha duyarlı oluyor. Kullanım kolaylığı: yeni başlayanlar için for döngüsü daha uygun oluyor. While döngüsü ise daha ileri seviye için kontrol gerekli. Şimdi burada da for döngüsünü örnek vermiştim. Örneğimize geçelim.
For döngüsünün tanımı bir işlemin belirli sayıda ya da belirli bir koşul sağlandığı sürece tekrarlanmasını sağlıyor. Programlamada da çok önemli bir yer tutuyor çünkü kod tekrarını önlüyor ve iş yükünü azaltıyor. Bu ne zaman kullanılacağına gelirsek de for döngüsünü tekrarlı işlemler yapılacaksa, başlangıç ve bitiş değeri belli ise veya sayaçlı bir işlemler yapılacaksa for döngüsünü kullanıyoruz. Örnek vermeden önce size daha iyi anlatmak açısından for yazdıktan sonra bu ilk yazacağımız yer for döngüsünün başlangıcı olacak. Buraya yazacağımız. Noktalı virgülden sonra koşulu yazacağız. Koşulumuzu yazdıktan sonra da arttırma ya da azaltma olacak. Böyle içerisinde döngüye girecek. Tabii ki şöyle bunları silip bir örnek vereyim sizlere. Void main parantez açıp kapatıyoruz. Parantezimizi açıyoruz. For int i slash boşluk yapalım. Slash 1 i küçük veya eşit olsun. Neresi olsun? 5 olsun şu anlık. Yine değiştiririz zaten. 2 artı koyuyoruz. Parantez açıyoruz. Burada da yazdıracağımız ekrana ne yazsın? Sergen yazsın. Dolar işareti nasıl koyacağız acaba? Hı. Tamamdır. Şimdi kodumuza bir bakalım. Gördüğünüz gibi 5 tane Sergen yazıyor. Koşul ikinci satır koşul olduğundan, yani koşulumuzu 5 veya 5'ten küçük veya 5'ten eşit diye 5 tane çıktı. Örnek veriyorum, buraya 15 yazsaydık 15 tane Sergen yazısı çıkacaktı ve kendi kendine duracaktı bu döngü. For döngüsü bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.